Evet arkadaşlar, BDV'yi bitirdim. Açık ara farkla adamları tokatladık. Şimdi item çıkarma zamanı. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım ne alacağız. Şöyle şuradan bir Helenit alsam ne hoş olur. Hop. Çöp. Şuradan bir güzel bir item. Hop. Bu da çöp. Şuradan belki güzel bir item. Belki Lego. Evet, buradan da bir şey çıkmadı. Sağlık olsun. Devam ki. Arkadaşlar spell tozu için uğraştım ama bulamadım. Pazardan çektim 2 tane. 5'e tamamladım. Şimdi 70 skill'imi açıyorum. Bello'ya geliyoruz buradan. Anam. Yüzemde para mı istiyorsun? Ciddi misin? Abi mecbur vereceğiz. Vallahi mecbur vereceğiz abi. Mecbur vereceğiz abi. Bu skill olmazsa bir halta yaramaz. Çar. Gerçekten. Ama yüzem verildiğini bilmiyordum gerçekten. İçim cız etti şu an. Ama 70 skillim geldi. Şuraya da şimdi şöyle 60-70 koyacağım ve hemen gidiyoruz. 60-70'i deniyoruz arkadaşlar. Bir bakalım kombom çalışıyor mu? Bu değil. Diğer moda geçeyim. Evet. Tamam, güzel. Şimdi Ronardland'a gidiyoruz. Buradan gidemiyoruz tabii ki de. Ton'dan gidiyoruz. Bakalım 70-80 işe yarıyor mu?
Maalesef. Bir kontrol edeceğim bakalım. Bu arada slotlarda AFK kimse yok. Herkes bilgisayar başında. Adamlar deli gibi farm atıyorlar. Çok kalabalık. Şura görüyorsunuz. Akıyor abi. Çok güzel. Borsa gibi aynı. Felaket bir şekilde dalgalanıyor. Tık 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 bir sürü şey. Log kaydı. Kill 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 kill. Evet. Devam arkadaşlar. Arkadaşlar az önce CZ'de quest bitirdim. Ve şimdi kader anı niye bitirir bitirmez geldim, bunu artı 6'ya bastım. Elimde Rebirth 2 var. Bu 7 olursa bunu Trina ile 8'e atacağım. Bakalım. Bu item bizim yüzümüzü güldürecek mi acaba? Şurada basacağım. İçimden bir ses büyük ihtimal geçecek diyor ama ne olur ne olmaz. Of, inşallah geçer de 8'e deneriz. Bunun yanına böyle high class artı 7 bir şeyler ayarladım. Onlarla beraber basarım. Yani 4 tane, 3-4 tane item. Neyse, hayal pilavı yemeyelim. Önce item bir geçsin de. Evet. Heyecan dorukta. Ya Allah. Geçti. Çok güzel. Harika. İşte bu, işte bu, işte bu. Acaba rap'ten mi yürüsek ya? Diğerinde bastım ya. Şimdi ikisini bir rap'ten böyle yürütmek sanki daha iyi olacak gibi. Çok güzel. Aa, şu an böyle fikir değiştirdim ama.
Şimdi rap'ten yürümek sanki daha mantıklı. Evet. Ama bunun bir de 8 olduğunu düşün direkt Trina'yla. Ama bir de yandığını düşün. Şimdi rap'ten yürürken de muhtemelen yani yanma durumu olursa ciddi sıkıntılara girebiliriz. Ama bence rap'ten yürümek daha mantıklı. Rap'ten yürüyeceğim arkadaşlar. Umarım şansım yaver gider. Devam ki. Arkadaşlar. Şimdi elimde iki tane item var. Bunları rap'ten yürüteceğim. Şuraya gelelim. Yani bir nebze ilerleyeceğiz. Şimdilik 3 tane alalım şundan. Param da çok yok zaten. 4 tane oldu. Şuradan Tears of Charybdis çekelim. 3 tane çekelim şimdilik. Evet. Şurada duracağım. Şunu direkt sallayalım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Oyun bir kastı. Bu bir mesaj mı acaba? Preview diyelim bakalım. Evet. 121, 123, 7, 7, 75, 15. He, Lightning damage geliyor 3 tane. Resistance geliyor birer tane. Bir de 2 atak geliyor. Yani bu yanarsa durmamız lazım. Bu geçerse devam edeceğim. O yüzden bastım ve yandı arkadaşlar. Maalesef devam etmeyeceğim. Çünkü elimde başka silah yok. Şu an moralim çok bozuldu. Neden? En azından 3'e geçmiş olsaydı hani şey yapabilirdik. Diğerinde atıp böyle rapten yürüme falan. Ama direkt yandı. Sağlık olsun. Yani yapacak bir şey yok. Devam ki.
Arkadaşlar merhabalar. Bu benim farm char'ım. Şimdi bu farm char'ın üzerinde böyle Monster Stone'ler birikti. Şimdi bir arkadaşımız diyor ki Monster Stone'de boss'u keserken Peri'yi VIPK'ye alın ve yaratığı sadece skill'le kesin. Mutlaka drop alırsınız gibi bir şey söylüyor. Şimdi ben yaklaşık bir çanta ve yine böyle iki tane üç tane monster'la toplam girişlerde, yani girişlerin totalinde 3 tane dandik takı, bir tane de iyi takı. Hani şu gruptan, işte şu iyi gruptan bir tane, işte 3 tane de şu gruptan almıştım. Şimdi bu şekilde deneme yapıyorum. Bakalım arkadaş ne kadar haklı. Sadece boss kestiğim kısımları paylaşacağım. Birinci boş. Devam ki.
California dreaming about you.